Türkiye'yi yasa boğan depremin ardından Ankara'da da Sağlık Yapıları Yıkım Değerlendirme Komisyonu oluşturuldu. Komisyonun incelemesi sonucu Sağlık Bakanlığı'na bağlı Ankara Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim ve Araştırma Hastanesi için yıkım kararı alındı.
on bir ili etkileyen depremin ardından hasar gördüğü tespit edilen hastaneler için harekete geçildi.
Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından Ankara'da bulunan altı bloklu Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim ve Araştırma Hastanesi için yıkım kararı verildi. Hastanede şu anda tahliye çalışmaları sürüyor.
Ankara İl Sağlık Müdürlüğü kararla ilgili hastane yönetimine deprem tahkiki ve yıkım kararı konulu yazı gönderdi. Bu çerçevede Sağlık Bakanlığı Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü'nün talimatıyla depremler sonrası Ankara'da Sağlık Yapıları Yıkım Değerlendirme Komisyonu oluşturuldu. Komisyon başkentteki tüm sağlık kuruluşlarının binalarını mercek altına aldı. İlk olarak Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim ve Araştırma Hastanesi mercek altına alındı. Hastanenin temeli bin dokuz yüz elli yedi yılında atıldı. üç yüz yataklı olarak inşa edilen hastane yirmi beş Haziran bin dokuz yüz altmış dörtte dönemin Çalışma Bakanı Bülent Ecevit tarafından hizmete açıldı. Dışkapı Hastanesi'nde yapılan inceleme sonucunda bazı bölümlerin duvarlarında çatlaklar ve yıpranmalar tespit edildi. Bunun sonucunda altı bloktan oluşan hastane için yıkım kararı verildi. Zaman içinde yeni birimlerle yatak sayısı artırılan Dışkapı Hastanesi yedi yüz doksan beş hekim ve dokuz yüz altmış dört hemşire, yedi yüz seksen altı sağlık personeliyle tam kapasite sağlık hizmeti veriyor. Uzun yıllar sağlık hizmeti sunan hastane yıkım kararının ardından tahliye edilecek.